Salat selam ne? Yani o da biliyor musunuz olması gerekenin ötesinde başka mecralara çekildi yani. Salat selam Allahu Teala'nın Kur'an'da bize emrettiği bir buyruğudur. Ahzab suresi 56. ayette geçer. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Muhakkak ki Allah ve melekleri Nebiye salat ederler. Bunu tercüme eden bazıları diyor ki Allah ve melekleri peygambere salavat getirirler. Bak şuna ya. Allah salavat mı getirirmiş ya?
İyi hocam, namaz kılarlar diye tercüme etmemiş.
Ha, o da başka bir dert tabii. Salat kelimesini gördüğü her yerde namaz manası verenler ve bu namazın da kıldığımız namaz olmadığını söyleyenler var. Dert bir tane değil ki kardeşim. Orada da dert, burada da dert. İşte o ayette diyor ki Rabbimiz Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar, yardım ediyorlar, destek oluyorlar. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi, siz de ona yardım edin ve sellimu teslima, onun tebliğ ettiği değerlere tam bir teslimiyet gösterin.
Destek olun. Tamam.
O ayet, yani bu salat selam dediğimiz söylemin delili bu ayettir. Evet. 33. surenin 56. ayetidir. Ama o ayet geldiğinde ve sonrasında sahabilerin hiçbir tanesi bugün milletin yaptığı gibi salatü selam seremonilerinden oluşan bir söylem gerçekleştirmediler.
Onu hayata taşıyorlardı.
Onlar onun ne demek istediğini anlayarak eyleme girdiler. Yani Uhud'u yaşadılar, Hendek'i yaşadılar, Tebuk gazvesini yaşadılar, Huneyn'i yaşadılar vesaire. Yani peygamberi değerlere destek olmayı, ilahi buyruklara teslim olmayı ve istenileni yerine getirmeyi, yani eylemi anladılar ve eylemi gerçekleştirdiler. Bizim bugünkü Müslümanlar o eylemi söyleme indirgediler. Söylemin de salat kısmını kullandılar, selam kısmını onu da ıskaladılar. Şimdi bunun asıl anlamı dini değerlere sadakat göstermektir deyince adam diyor ki aa bak, bak salat selama karşı çıktı. Kim karşı çıktı ya? Sen salat selamı tanınmaz hale getirmişsin. Yani milyonlarca insan salat selam getirse mi yedir? Bir tanesi Allah'ın peygamberinin davasına yüreğini, elini, desteğini ortaya koyarak bir fedakarlık yapsa mı daha iyidir?
Yani Allah bize destek olmamızı söylüyor. Biz de Allah'a, peygamberimize destek olmasını söylüyoruz gibi bir şey mi çıkıyor hocam?
O bize diyor ki Allahu Teala yardım edin peygambere. Ben ve meleklerim yardım ediyoruz. Siz de yardım edin.
Hatta o surenin 56. ayeti bu ayet-i kerime. Onun bir de 43. ayeti var.
43. ayetinde de Allah inananları,
43. ayette Allahu Teala bize de yardım ettiğini söylüyor.
Allah ve melekler inananları da
Huvellezî yusalli aleyküm ve melâiketuhu. Allah da melekleri de size yardım ediyorlar. Allahu Teala bize yardım etmekte olduğunu söyleyerek peygamberimize bizim yardım etmemizi, yani onun değerlerine bizim sadakat göstermemizi bize emrediyor. Biz bu emri Allahu Teala'ya rahmet et ona diye evirerek, çevirerek tersine gönder.
iade ediyoruz yani bir anlamda.
Ya şimdi bu mu şimdi kim salatü selamı anladı Allah aşkına yani? Bunların anlattığı aslında kolay bir din. Bunların anlattığı dinde filan cehenneme mehenneme gidilmez zaten. Nedir? O zaten bir kelime-i şehadet, bir kelime-i tevhid, bir salatü selam, bir zikrullah. Şimdi zikrullah ne demek? Allah, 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 Allah demek. Allah, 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 Allah diyen yallah, yallah diyor peşinden. Biz onu biliyoruz kimin ne yaptığını. Gayet net bir şekilde nasıl istismara konu edildiklerini gayet iyi biliyoruz.
Maalesef.
Zikrullah demek hayatı Allah'ın şahitliğinde yaşama bilincine ermek demektir. Yani Allah'ı hatırından çıkarmayan bir duyarlılık ortaya koymaktır zikrullah. Hatta zikrullah Allah'ı hatırlamak anlamından daha öte, tamlamanın doğrudan tercümesini yaparsanız Allah'ın sizi hatırlaması demektir. Sizin Allah'ı hatırlamanız Allah'ın da sizi hatırlamanızın öncülüdür. Bakara suresinde öyle diyor Allahu Teala. Fezkuruni ezkürküm. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım.
Anayın.
İşte zikrullah hayatı Allah bilinciyle yaşamak anlamına geliyorken bunu Allah kelimelerini seslendirmeye indirgedik. Ve bunu daha sonra da sayılara konu ettik. İşte filanca sayıda filanca kadar işte şu cümleleri tekrar ederseniz işte şu ödüller var. Her birine bilmem ne kadar ödül vaat ediliyor. Peki dediğini anladın mı? Ve o anladığın ölçüde herhangi bir fedakarlık yaptın mı? Yok.